Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sıfır yapacağız. Bugün arkadaşlar beraber kutu açılışı yapacağız. İsterseniz sıfır bir hesap açtım. Ve arkadaşlar görevler yaptım. Görevler daha var. Çok dolu hem de. Ama arkadaşlar yani 500 bana çok görev yaptım, artık öldüm. Şöyle göstereyim. Tamı tamına 29 kutu açacağız ve çok şu an sabırsızım. Heyecanlıyım. Hayatımda bu kadar ilk defa kutu açsam. Şöyle kupa yolunda da var bayağı. İsterseniz şimdi kupa yolundan iş başlayalım. Tabi Jesse normal karakterimiz. 37-38 saniye oldu daha videomuz. Böyle videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya 30 like atmanız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar çok uğraşıyorum. Sıfır ve hesap sıfır kasıyorum. Yani 30 like gelirse yapacağım bu videonun yenisini. 50 gelmedi karakter. Yani daha 15 gün var bir de sözünü. Aha ben kutu açtım yanlışlıkla. Çok özür dilerim. Abi bir dakika, yanlışlıkla mega açtım bir dakika. Mega var mı? 20'de de var. 30'da da var. 40'ta da var. Daha var var. Sorun değil. Mega büyük şeyler atsam, küçük kutuları atalım. Sonuçta bir efsane bekliyorum ya. Tabi bu kupada efsanevi çıkması şans olur. O şans bizde yok ama. Aha Rico. İlk süper indirimiz. Küçük kutudan çıktı. Bu arada şekil sizlere şey göstereyim. Ya düşük değil ya o kadar. Efsanevi oranı çok güzel ya. Bir efsane bekliyorum. Haydi lütfen. Lütfen bir efsanevi çıksın abi. Küçük kutu varmış. Özür dilerim ya, yanlışlıkla bazı küçük kutular açmamışım. Var mı daha? Yok, şimdi önceden elmasları da alalım yavaş yavaş. Elmas 50 elmas. Bu hesaba Brawl Pass alacağım. Altınları güç puanlarımı vermeyeyim. Bir dakika vermeyeyim. Bir şey falan çıkar. Ona veririz. Paralar var mı? Hayır. Birinci kutudan başlayalım. Birinci kutu değil de aslında, neyse. Şöyle. 60 çıkmadı. 61 çıkmadı.
Hesap galiba biraz şanssız. Ve evet çıktı. İkinci süper enderimiz daha. Enderlerden bir tanesi galiba yok. Çok iyi bilmiyorum da. Şöyle megaları sona bırakacağım. 3 tane megamız var. 3 tane değil de vardı. 4 tane vardı. Ben yanlışlıkla açtım videoda. Bak büyük kutulardan şanslı. Aha. Bir tane daha karakter geliyor. Ender gelmesin ya. Ender geldi. Bitti galiba Enderler. Evet. 40 oldu. 2 yazdı. Çıkmadı. 2 yazıp çıkmadı. Şurada 100 altın var. Şunu da aldım. Çabuk çabuk atıyorum. Yani vaktim yok. Videonu zaten geciktirdim de. Çok fazla beklettim. Abi çıkmadı. Şanssız. Hesap şanssız. Göstereyim. 2 tane mi kutumu? 1, 2 ve 3 tam. 3 tane kutum. Birinci kaç yazdı? Gözüm şu an kapalı. Aha 6 yazmış. Yemin ederim 6 yazdı. Uuu, Tara. İşte bu. Biz bunu bekliyorduk işte. Tara çıktı. Abi. Şuraya yazalım klana. Tara çıktı. Yemin ederim. Tara çıktı yemin. Diğer hesabım girmeyeceğim. O hesapta kasıyorum ayrıca da. Gözüm yine kapalı. Açayım mı? Açtım. 5. 5 yazmış. 40. Açıyorum. 7. Oha. Arkadaşlar 7 yazdı.
Arkadaşlar 7 yazdı. Lütfen. Frank! Arkadaşlar işte bu. Beklediğimiz an. Ve arkadaşlar 7 karakteri çıktı. Arkadaşlar like atıp kanalıma ise abone olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay. 2 tane daha bir şey kalmış. Bir dakika. Şunları. Frank. Şunları. Kutu açılımlarının devamının gelmesi için like atın. Lütfen. Kendinize iyi bakın. Bay bay. 3800 taşım var bu hesapta. Saklıyorum. Bay bay.